Herkese merhaba, ben Satı Meleksu elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir Yozgatlı olarak kanalımda olmazsa olmaz harika bir tarifle geldim. Yozgat helvası yapıyoruz, mutlaka denemenizi de öneririm. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. İlk önce şerbetimizle başlayalım çünkü şerbetimizi soğuk bir şekilde kullanmamız gerekiyor. üç su bardağı toz şeker ekleyelim. üç buçuk su bardağı da su ilavesi yapalım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm herkesin evinde olan normal klasik iki yüz mililitrelik su bardağı. yedi sekiz damla da limon suyu ekleyelim. Şeker kendini bırakana kadar biraz karıştırın. Sonrasında da ocağımıza alalım. Ocağımıza alalım. Kaynama hareketini gördükten sonra da dakika tutalım. Ortalama yirmi iki yirmi beş dakika kaynattım. Şerbetimiz biraz baklavada olduğu gibi birazcık koyu kıvamlı olmalı. Kaynamaya başladıktan sonra dakika tutalım. Söylemiş olduğum gibi yirmi iki yirmi beş dakika kaynatmamız yeterli geliyor. Sonrasında da ocağımızı kapatalım ve soğutalım. Küçük bir tencereme bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. yüz gram margarin, yüz elli gram da tereyağı kullanmamız gerekiyor. Biz helvayı genelde karışık yapıyoruz çünkü hepsini tereyağı kullandığımız zaman biraz ağır oluyor. Yağımızı ocağımıza alalım ve eritelim. Yağımızı biraz kızartmamız gerekiyor tereyağının kokusunun belli olması için. O yüzden iyice eridikten sonra ocağımı kapatmıyorum. Birazcık böyle kenarlarından kızarmaya başlayana kadar da biraz kızartıyorum. Büyük bir tavanız varsa tava kullanabilirsiniz. Yoksa da pilavlık tencerenizde kullanabilirsiniz. altı su bardağı un ekleyelim. Biz Yozgat helvamızı baklavalık undan yaparız. Bunu da belirtmek istedim. Ocağımızı yakalım ve kısalım. Unumuzu ocağımıza alalım ve karıştırma hareketini bırakmadan yaklaşık on beş dakika kavuralım. Kavurma işlemini yaparken de unumuzun renginin sararmaması gerekiyor. Yani beyazlığını koruması gerekiyor. Bu işlemi sadece unun çiğ kokusunun gitmesi için yapıyoruz. on beş dakika karıştırma hareketini bırakmadan unumu kavurdum. Kavurmuş olduğumuz unumuzu elememiz gerekiyor. Unumuzu eleyelim.
Unumuzu eledikten sonra da orta kısmını böyle çukur haline getiriyorum. Eritmiş olduğumuz yağdan bir su bardağı kadar ekleyelim. Yağımızı döktükten sonra yoğurmuyoruz. İki avuç ortasında böyle ovuşturarak yağın tamamını una yedirmemiz gerekiyor. İki avucunuzun ortasında böyle birbirine sürterek tamamını yedirin. Bu kısımlarını birazcık uzun tuttum. Yoğurma işlemi yapmıyoruz. İki avucumuzun ortasında böyle ovuştura ovuştura yağın tamamını yedirdim. Gördüğünüz gibi böyle kum gibi oluyor. Unumuzu tekrardan kavurmamız gerekiyor. Tekrardan tencereye alalım. Tencere dedim çünkü ben pilav tenceresini kullandım. Sizler büyük bir tavanız varsa onda da yapabilirsiniz. Ocağımı yaktım, tekrardan kıstım ve kısık ateşte ortalama on iki dakika karıştırarak rengi hafif sararıncaya kadar da kavurdum. Biz bu helvayı ne zaman yaparız onu da anlatayım. Bu helvayı genelde cenazemiz olduğunda yaparız, Üç aylar girdiğinde yaparız, kandillerde yaparız. Gelmişlerimizin, geçmişlerimizin hayrına dağıtırız. Bu helva çok ama çok dayanıklı. Bunu yaptığınız zaman iki ay kadar da böyle bir kutu içerisinde, bir kavanoz içerisinde iki ay kadar da muhafaza edebiliyoruz. Lezzet olarak ben sıcakken, ılıkken çok seviyorum. Soğuduğu zaman da böyle un kurabiyesi lezzetinde güzel oluyor. Biz yaptığımız zaman daha fazla yapıyoruz. Bugün sizler için tadımlık olsun diye böyle bir ölçü kullandım. Umarım beğenir ve denersiniz. Bu helvamız diğer yapmış olduğumuz helvalar gibi unu karamelize etmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi sararmaya başladı. Ocağımı kapatıyorum. Tepside karıştırması daha kolay olduğu için tekrardan kavurmuş olduğum unumu tepsiye boşaltıyorum. Sonrasında bir kaşığın arka tarafıyla böyle yaydırın. Birazcık ılıması için bekletin. Elimi yakmayacak ılıklığa geldi. Bir yemek kaşığı irmik ekleyelim. Bir yemek kaşığı da pudra şekeri ekleyelim. Kalan yağımızı da ekleyelim.
Şerbetimizi eklemeden önce güzel bir şekilde karıştıralım. Ben ilk önce tek elimle karıştırayım dedim. Sonrasında diğer elimi de kattım. İki elinizle daha kolay oluyor. İlk avucunuzun ortasında böyle ovuşturun. Şerbetimizin tamamını bir anda eklemeyin. Böyle azar azar ekleyerek yedirin. Bazı unların kalitesinden şerbetin tamamına gerek kalmıyor. O yüzden de bu kısımda dikkatli olun. Ben kaynatmış olduğum şerbetin yarım su bardağını ayırdım. Tamamını kullanmadım. Onu da söylemek istedim. Yani kullanmış olduğunuz unun kalitesinden tamamını eklemenize gerek kalmayabiliyor. Azar azar ekledim ve yedirdim. Şerbetimizi ekledikçe, karıştırdıkça birazcık daha hamurlaştığı için de elinizde fazladan hamur olabiliyor. Hani bu kısımda eldiven kullanabilirsiniz, isteğe bağlı. Bu kısımlarını birazcık uzun tuttum. Şerbetini ekledikçe nasıl çektiğini de görün istedim. Hem de bu tarifimizi denemek isteyenler için de detaylı bir çekim olsun istedim. Yavaş yavaş şerbetini böyle tam anlamıyla göstermeye başladı. Şöyle bir tadına baktım. Biraz daha eklesem yeterli gelir dedim. Şöyle iki kepçe daha ekledim. Onu da yedirdim. Sonrasında da kenara topladım. Kaşıkla şeklini vereceğimiz için kenara böyle toplayın. Elinize bir yemek kaşığı alın. Böyle keselim. Sonrasında da tepsimize de pudra şekeri serpiştirelim. Üzerine böyle aralıklarla dizin. Kaşıkla kesme işlemimizi birazcık hızlı yapmamız gerekiyor. Bu helvamız kurutulmaz. Yapı itibariyle kendiliğinden yüzü kurur. Bu helvamızı isteğe bağlı iki ay kadar da muhafaza edebilirsiniz. Helvamızın tamamı bitene kadar şeklini oluşturdum. Şekil çok önemli değil. O yüzden de böyle çok fazla özen göstermenize gerek yok. Kaşıkla alıp alıp koyabilirsiniz. Helvamız şu anda ılık bir şekilde şeklini oluşturduktan sonra da iyice soğuduktan sonra üzerine de pudra şekeri serpiştirin. Sonrasında da birazcık dinlendirin. Helvamın tamamının şeklini oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi iki tane borcamımı tamamıyla doldurdum. Helvamızı biraz dinlendirelim, biraz soğusun.
Helvamız soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri serpiştirin. Sonrasında da isteğe bağlı hemen yiyebilirsiniz. Buradaki boşlukları görüyorsunuz. Ben dayanamadım, dört tane yedim bile. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki mutlaka denemenizi de öneririm. Helvanın yapımı sizleri korkutmasın. Gerçekten çok kolay yapımı. Helvamız iyice soğuduktan sonra bir kutu içerisinde ya da bir kavanozun içerisine koyarak iki ay kadar muhafaza edebilirsiniz. Bizler genelde böyle çok çok yaparız ve dağıtırız. Yani biz bu helvamızı genelde cenazelerde yapıyoruz. Cenazeyi temsil ediyor. Zaten helvanın diğer ismi de ölü helvası. Biraz tepsimize yapışıyor gördüğünüz gibi. Kolay çıkması açısından da tepsimizin alt tabanını pudra şekeriyle biraz kaplarız. Bugün de tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni tariflerimden de haberiniz olsun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum istiyorum. Allah nasip ederse yeni tariflerimde, yeni lezzetlerimde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.